Sivri Sineklerin İstilası. Vız. Bir zamanlar Moshi diye bir adam yaşarmış. Bir gün tatile gitmiş ama sivrisineğin onu yiyeceğini bilememiş. Vız. Abi, bir kaşık kan verir misin? Lazım da. Beni ısıramazsın sen küçük şey. Karnımı doyurma. Abi lütfen. Karnımı doyurmam gerek. Eğer karnımı doyuramazsam aç kalıp ölürüm. Ay, çok yazık. Ama yine de ısıramazsın çünkü kaşındırıyor. O zaman ben seni ısırırım. Gel buraya. Ha. Hiya. Kurtarın beni. Ya. Seni yiyeceğim, gel buraya. Video sonu. Abone artı like eşittir video devamı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.